Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Faruk Öz. Bugün Blender programında Face Mocap ve tam okunuşunu bilmiyorum, Mocap, onu yapacağız ve saçta bir problem varmış, onu düzelteceğiz. Şey açalım. Karakter yaptığımız yeri açtım. Neymiş? Bu muydu bizim yaptığımız? Şöyle bakalım. Evet, buydu. Burada karakterimizin yüzüne mocap işlemiyle benim bir tane kaydettiğim video var. Onları söylettireceğiz. Compositing değil. Şurada yeni sekme açtım. VFX Motion Tracking dedim. Bizim videoyu şuradan bakalım. Karttan. Şurada Dıcın'da kameradan şurada görünümden küçüğü ayarlayalım. Burada en son video o olması lazım. Sıralama üstü tarih diyelim şuna. Evet. Denemelik videomuz bu. Burada konuşuyorum ben. Şunu masa üstüne atalım. Kopyala dedik. Şöyle bir klasör oluşturmuştum ben. Değil, pardon. Face Rig'den. Bu şekilde gelişmiş rig animasyonlar yapıyorlar. Tabi bizimkiler bu kadar gelişmiş olmayacak. Biz farklı bir yol izleyeceğiz yaparken. Şunu şöyle buraya atabiliyoruz mu? Evet, videomuz geliyor. Tamamdır. Bu videoyu Blender'da şu Motion Tracking bölümüne Ctrl S'yi kaydedelim. Şunu şöyle attım. Bu yan duruyor ama sorun değil. Şimdi buradan Affine dedik. Normalize dedik. Set Scan Frames dedik. Bu sayede videonun uzunluğu kadar kaçmış? 3400 falan. Bize frame eklemiş oldu. Şunu şöyle seçelim. Şunları Ctrl T ile tarayalım.
Sorunsuz tarayacaktır zaten. Basit bir görünümde. Taramasını bekliyoruz. Gayet düzgün bir şekilde tarama yapıyor. Şu bitirsin. Daha yarıya geldi ya. Bunu bu şekilde tarayalım. Diğerlerinde şöyle bir yol izleyelim. Hepsini seçelim. Hepsini aynı anda tarayalım. Sorun çıkartan olursa sorun çıkartanları geri dönüp onları da tararız. Şu an bekliyoruz bitmesini. Bir şeyler anlatıyorum şu an orada. Yani biz saç sorununa gelelim. Hemen bunu taradıktan sonra. Neymiş? Sorun çıkartmıyor. Şurada x ekseninden, y ekseninden falan gösteriyor. O yüzden şu titreşimler oluyor. Heh, tamamdır. Tarama işlemi bitti. Sorunsuz bir şekilde taradı. Şuralara teker teker ekleyelim. Şu şekilde. Şuralarda sorun çıkartabilir bak. Bu şekilde hepsini seçtik. Ctrl S ile kaydedeyim. Gelelim şey sorununa, şu saç sorununa. Şu an kameramız nerede? Tamam, bu şekilde render modundayız. Render alırsak Eevee'deyiz zaten. Hızlı bir şekilde render alırsak bakın şurada siyah bir tane parça var. Şu saçın hemen altında. Bu parça bilmiyorum bir sorun neden öyle gelmiş. Yani yapan adamlar, MBLab yapanlar o soruna çözüm yapmamışlar. Buradan alfa clip dersek bir tane daha render alalım.
O sorun düzelmedi bak. Bunu düzeltmek için yeni bir materyal oluşturdum. Buna yeni özellikler aktardım. Ve Principled BSDF yerine Transparent BSDF ekledik. Ve Edit moda geldim. Edit modda tüm yüzeyleri seçtim. A tuşuna basarak ve Assign dedim. Bu sayede bizim bu materyali buraya uygulamış olduk. Bir tane daha render alalım bakalım düzelmiş mi? Şu an hala düzelmemiş. Shading'den bir bakalım durumuna. Bu düzelmediyse şöyle yapalım. Materyal ayarlarından biz bu materyal ayarlarını değiştirmemişiz zaten. Hangisini değiştirmişiz? Bunu. Bu da Aqua'da kalsın. Şu transparent yaptığımızı alpha clip dedik. Bir tane daha render alalım. Tamamdır. Bakın gördüğünüz gibi düzeldi oradaki o siyah ekstra şey gitmiş oldu. Şimdi burayı düzelttiğimize göre diğerine Compositing'de Motion Tracking'e geldim. Ctrl S'ye kaydettim. Ben bunların hepsinin bake işlemini alacağım. Siz şey yapmayın artık. Bunu da kilitleyelim. Track'ten şunu kilitledim. Hepsini seçtim. Şu hariç. Şöyle. Kontrol T demeden önce bakalım nasıl sürecek. Aslında bu şekilde de fazla uzun sürmüyor. Şu an hepsini kontrol ediyor bilgisayar. Bakın şöyle yakından bakarsak tüm hareketleri bilgisayar algılıyor şu anda. Bu işlem yaptıktan sonra yalnız Blender'ın kastı çok fazla işlem yaptığı için şöyle gidişata bakarsak biraz yavaş. Bu işlem bitsin. Ben bittikten sonra videoyu devam ettireyim.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şurada ve şurada sorun çıktı. Onları düzelttim. Video uzamasın diye. Şurada bir tane daha yerde sorun var. Bunu da düzelteceğiz. Bakalım hemen nerede sorun çıkartmaya başlamış. Bakın. Burada sorun çıkartmış. Bunu buraya gitmiş. Bunu clear sağ tık yaparsak sonraki bu kareden sonraki adımları siler. Ctrl T dersek ne yaptı burada? Şöyle clear dedik, sildi onları. Sonra tekrar şöyle Ctrl T dedik. Şimdi tekrar işlemi hallediyor. Eğer çok yakınlarda şunlardan varsa mesela şu durumda şu büyük karenin nasıl çıktığını söyleyeyim. Alt V'ye tıklarsanız, hayır pardon, Alt S tuşuna tıklarsanız o gelecektir. Tam zaten bitti işlem. Şimdi bu işlem bittiğine göre Ctrl S kaydedelim. Şu an bakın bunlar farklı. Alt S ile şunu kapatabiliyoruz. Şu etki alanını nereleri tarayacağını buradan değiştirebiliyorsunuz. Bunlar kilitli işte. Bunlar kilitli değil. Şunları kilitleyelim hepsini. Kilitlemek ne işe yarıyor? Yani değiştirmesine engel oluyor. Şöyle hepsini kilitleyelim. Evet, hepsi kilitlendi. Ctrl S ile kaydettim. Şimdi buna slow kısmına geldim. Buradan clean up değil, bir dakika. Buradaki rescontion okunuşunu bilmiyorum. Link empty to track dediğimiz zaman masa üstüne değil, pardon, 3D View ekranına gönderecek. Bunun aynı seçeneğin şurada bir karşılığı vardı. Evet. Buradan buraya tıkladığımızda bakın buraya hemen gönderdi bizim işlemi. Biz bu kamerayı şöyle iyice düzenleyebiliriz. Alt R dersek, Alt G dersek 0 0 konumuna geldi. Bu küçük yerde değil de şurada yapalım işlemi.
G, Z dedim. Şöyle yukarı aldım. Rotate X 90 diyerek şöyle döndürdük. G, Z ile şöyle yukarı aldık. Bu şekilde bakarken rotate Y 90 diyelim. Pardon. Rotate Y 90 dedik. Evet. Alt G dedik yine. G, Y ile şöyle geri aldık. G, Z ile yukarı alalım. Burada şöyle yapabiliriz. Evet. Kamerayı bu şekilde getirmiş olduk. G, Y ile şöyle getirebiliriz. Şimdi buradaki empty'ler var. Bunları oynatmak için hepsini seçtim. G, Y ile şöyle getirdim. Yüze oturtturduk. Şöyle sıfırdan bakarsak arka plan görünür şekline getirirsek bakın şu an kamera yanlış duruyor aslında. Rotate Y 180 dersek tekrar Alt G dedim. Şöyle 1 ile düzgün görünüme geldim. G, Z ile şöyle yukarı taşıyalım. G, Y ile geri alalım. Şu an biraz daha düzgün olması lazım. Evet. Bu işlemden sonra şu kameranın yönüyle oynayarak şu empty'ler de çok büyük. Şu tracklerin hepsini seçelim bir. Şöyle en üstten şunu seçtim. Kameranın hepsini şöyle seçtik. S ile küçültelim hepsini. Şöyle küçülttük hepsini. Şimdi kamerayı seçtim. Bunları şöyle düzgün bir şekilde ayarlamamız lazım. Şunlar kaşa olacak, kaş olacak. İşte gözün kenardakiler, yanaktakiler falan. Bunları bu şekilde ayarladık. Şu an kaçındayız? Birinci frame'e geldim. Evet, birinci frame'deyken bu şekilde ayarladık. Yüze kemikler ekleyeceğiz. Yüze kemikler ekledikten sonra bu animasyonu oynatacağız. Şöyle çıkalım. Animasyonu oynatacağız. Bu kamera şu an aktif kamera. Farklı bir kamerayla render alabiliriz. Hemen farklı bir kamera oluşturdum. Shift A.
Kamera ekleyeceğiz. Bir tane kamera ekledim. Ctrl Alt Ctrl 0 dersek bu kamera aktif kamera haline getirmiş olduk. Şuradan da Ctrl Alt 0 diyerek aktif kamerayı böyle yapabiliriz. G, Z, Z dersek şöyle yakınlaştırdık. Şu kamera zaten render'da böyle bir şeyler gözükmeyecek. Şu mavi çizgiler falan bunlar gözükmez render'da. Yüze kemikler ekleyeceğiz şimdi de. Bunun için Shift A dedim. Bir adet armature'dan armatür ekledik. Sonra edit moda geldim. G, Z ile şunun hepsini seçelim. G, Z ile şöyle getirdim armatürümü. Burada modifier yok mu? Modifier yoktu, evet. Modifier eklemek yerine işlemi şöyle yapıyorduk. Şurada armatür seçenekleri vardı. Aynalama seçeneği veya kopyalayıp yapıştırırız. Fark etmez. Rotate X. 3D cursor'u bakıyor. Median point'e getirdim. Rotate X 90 dedim. Edit moddayken tabii bunu diyeceğiz. Rotate X 90 dedim. Kemiğimiz bu şekilde geldi. Şöyle yandan görünümdeyken düzgün bir hizaya getirelim şunu. Şu şekilde getirmiş olduk kemiği. Shift D dedim. Kopyaladım bunu. Bunu da buraya getirdim. Shift D dedim. Bir tane buraya koydum. Shift D şuraya. Shift D dedik. Şunu şuraya. Şu X eksenini sıfırladım. Shift D dedim. G, Z diyerek Z eksenini de şuraya getirdim. Shift D ile bir tane şuraya. Bir tane şuraya getirdik. Başka kalmadı herhalde. Şunları seçelim. O yüzden şöyle Shift D dedim. 3D cursor'u seçtim. S X eksi 1 dedim. Şuraya aynaladık. Bu şekilde. Ctrl S ile kaydettim. Şöyle kemiklerin yerlerine bakalım nasıl diye. Böyle dursun. Denemelik yapıyoruz zaten. Daha bu şeyin üstüne yüze IK sistemi eklemeyi deneyeceğiz. IK sistemi ekledikten sonra mesela şu ağzı falan şöyle şu mimikleri hareket ettirdiğinde şuralardaki kırışıklıklar, şuradaki mesela alnı hareket ettirdiğinde oradaki kırışıklıklar ortaya çıkacak. Şuraya mesela unutmuşuz.
Şu ağzın kenarına koyalım. Shift D dedim. X ekseninde şuraya eksi değer verirsek S X eksi 1 diyelim. Aynı yöntemle uğraşıp yapalım. Ctrl S'yi kaydettim. Şimdi edit moddayken şu aynı şeyi de açalım. Ne deniyor ona? Arka plan göstermeyi. Ya da onu açmadan önce bakın şurada bizim tracklerimiz var. Bu tracklerin hepsini seçelim. G, Y diyerek şöyle şu kemiklerin olduğu bölgelere getirelim. <coughs> Sorun var sanki. Evet. Rotate Z diyerek şöyle döndürelim mi? 3D cursor'a göre dönüyor. G, Y ile şöyle kemiklerin olduğu bölgelere getirdik. Şimdi bu kemikleri kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Kemikleri oluşturmuştuk burada. Şimdi şu bone sistemi var. Bu bone sistemini, kemik sistemini şöyle şu kemikleri seçtim. Sonra bu kendi kemik sistemini seçip Ctrl J dedim ve birleştirdim. Pose moda geçelim. Bir sorun var mı diye şöyle hareket ettirsek. Tamam, sorun yok. Şimdi bu kemiklere add bone constraints diyor burada. Buradan <clears throat> del ile odaklarsak şöyle geldik. Child of dedik. Yani şu şeyi empty objesini, track'imizi bu kemiğimizin abisi yaptık. Babası deniyor artık karşılığı. Onun bir alt objesi haline getirmiş olduk şu hiyerarşide. Aynı şeyi bütün kemikler için yapacağız. Şöyle seçtik. Track'i seçtik. Set inverse dersek bu şekilde ayarını düzenliyor. Child of. Şunu seç. Track'imizi seçtik. Set inverse dedik. Şu yeşil renklerinden anlaşılıyor hangisinin olduğu olmadı. Child of dedik. Şu track'imizi seçtik. Set inverse dedik.
Burada şey nerede? Ha, şurada. Tamamdır. Şimdi seçersek şöyle bir bakalım. Bakın, şuradakine bunu seçmemiz lazım. Şimdi test edelim. Şu konuşma olan yerlere gelelim. Ha, bakın, konuşmayı düzgün bir şekilde yapıyor. Başa gelelim. Şunlara da ekleyelim aynısından. Child of'tan. İsmi çıkmıyor ya. Şunu kapatalım. Track'imizi seçtik. Set inverse dedik. Child of'tan track'imizi seçtik. Set inverse. Track'i seç. Child of. Set inverse. Child of. Aynı şekilde hepsine yapacağız. Şu arkada kalanlara şöyle geldik. Set inverse dedik. Child of. Aynı şekilde hepsini yaptık. Bakalım hepsi olmuş mu? Yüz kemiklerinde. Evet. Buradan viewport display diyor. Şunu farklı seçenekler de var. Stick'te kalsın. Şimdi Object mode'a geldik. Bakın, çalıştıralım. Gördüğünüz gibi yüzü oynuyor bunun karakterin. Düzgün bir şekilde oldu. Şimdi yapmamız gereken şu şeyleri seçtim. Karakteri seçtim. Ctrl P, with automatic weights dedik. Şu aktif olan bone'lar olması lazım. With automatic weights dedik. Bekliyoruz. Bu şekilde yapmış oldu. Heh, gördüğünüz gibi.
Sonucu görmüş olduk. Kaç saattir uğraşıyorum ben de. Daha bu yüzey kıvrımlar falan da ekleyeceğiz. Bayağı uğraşacağız aslında. Bazı noktalarda farklı işlemler de yapacağız.